Evet, sandık açtım. Sandık açımı hazır. Böyle giriş yapalım. İlginç bir giriş olsun. Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Samir. Arkadaşlar bu sandığı açılımıyla beraber başlayalım şöyle. Yine doğru düzgün bir şey çıkmadı ama arkadaşlar bakın 12 saati çok merak ediyorum bunun içinden ne çıkacak. 12 saat sonra buna bakarız. Şimdi videoya başlayalım arkadaşlar. Bakalım bizi ne karşılayacak. Arkadaşlar tüm harita meğerse açıkmış. O yüzden farklı farklı şeyler çıkıyor. Al işte yine aynı şey çıktı. Ve ben yine hapşıracağım. Biraz farklı. Oğlum bu biraz farklı gibi. Oğlum biraz farklı gibi lan burası. Hatırlamıyorum burayı çok fazla. Polisleri vurmayı hiç istemiyorum ya. Oo abi o herifin canı niye bu kadar hızlı gidiyor? Lan dur sen saklan, ben halledeceğim. Bu herifin canı niye bu kadar hızlı gidiyor? Niye böyle olmak zorunda ya? Zırhlı yine geldi. Arkadaşlar bu herif, bu Bay Moore, Mr. Purple, Bay Moore'u hayatta tutmak için elimden geleni yapsam da her seferinde başarısız oluyorum. Herif bir kurşunun canının yarısı gidiyor. Yok, mantıksız. Bak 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 kendi abicim zaten öleceksin. Niye kendini öne atıyorsun? Al, al işte. Oo yok yok gitti o gitti. Oo canı sıfıra indi ve. Hadi hadi son bir kez yaşatabilirim belki onu. Polis bırak onun peşini, o zaten sıkamıyor doğru düzgün. MP5 ile beraber gerçek bir Amerikan silahı. Lütfen lütfen Bay Moore ölme. Bir kere hayatta kal lan. Bir kere yine geldi zırhlı. Zırhlı bana git, Bay Moore'a gitme. Arkadaşlar M16'yı tekrar kullanmasam ama M16 şey arda arda sıkamıyor. Aha araba geldi. Bay Moore kaç. Lütfen kaç. Yalvarıyorum sana. Gel gel. Güzel, ikimiz de kaçmaya başardık. Tabii geldiyse arkamda. Gelmiştir muhtemelen. 8000 dolar gelir elde ettik. <clears throat> Birinci sezon. Şimdi reklam çıkacak. Değil mi? Güzel reklamlar sayesinde bir sonraki serilerimizin ne olduğunu anlayabiliyoruz ki her kanalda farklı seri uyguluyoruz. O yüzden reklamları iyi izleyip bir sonraki serimizin ne olduğunu bu şekilde karar vermemiz lazım ve müziği kapatalım. Bu müzikten telif gelmesi iyi. Abicim oyunu oynayan da salak ya galiba. Arkadaşlar size şimdiden bilgilendireyim. Ablam Samire'nin kanalında her sefer bir video çekeceğim. Ablam için de video çekeceğim yakında. Muhtemelen ablam için de videolar çekeceğim, ben atacağım. Onun da kanalında bulunacak bu videolar.
Fakat farklı bir oyun olacak muhtemelen. O da başlamak istiyor böyle şeylere. Yine farklı yer geldi. Abi tüm harita açık o yüzden. Diyorum bak tüm harita açık, yoksa böyle olmazdı. Mermisi uzunca süren abi abi öldü herif, öldü ya. Niye sen Baymor kendini önüne atıyorsun ya? Dur abi dur ya, dur gitme. Polis gitme. Baymor orada. Abi buradan geliyorlar. Abi gitme Baymor gitme. Yine öldürecek kendini herif ya. Öldürtecek kendini ya. Öf. Salak ya. Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya. Baymor lütfen ölme. Abi herifin canı gitti. Dibe kadar gitti herifin canı. Öl. Mermi değiştiriyor zaten. Sürekli mermi değiştiriyor. Baymor öldü mü acaba? 30 saniye kaldı. Şimdi nereden gelecekler? Buradan. Baymor'a sıkmayın. Bana sıkın. Benim önünüzde. Canı zaten sıfıra yakın. Hadi. Son 10 saniye arkadaşlar, başarıyoruz. Zaten başarmamak gibi ihtimalimiz yok. Hileli oynuyoruz. Oradan geliyorlar. Hadi Baymor ölecek şimdi. Dur öne geçeyim de ben. Zırhlı geldi. Düşmanları bitir. Ha, kaçamıyor zaten. Baymor. Lütfen öne geçme. Lütfen. Yalvarıyorum öne geçme. Bak geberip gideceksin. Bak ben hallediyorum. Tamam. Koş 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 koş. Bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Kaç kaç kaç. Nereye kaçacağız? Mermi doldu. Nereye? Abi başka yermiş ya. 27 metre varmış. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Ve kaçtı. Soygun başladı. Arkadaşlar bu videoda burada bitirelim. Bildiğiniz gibi ikinci seferde reklam çıkmıyor buraya. Ben Samir. İzlediğiniz için teşekkürler.
Size sonsuz saygılar, fakat elimi yine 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 hoparlörde tutmuşum. Bu yüzden ses yine berbat gelecek size. Kusura bakmayın. Yine aynısını yapmışım ama olsun. Yine atacağım ben bu videoyu ya. Yapacak bir şey yok. Bir daha çekemem.